Arkadaşlar bir eğlenceli moda kanalına daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle İclalle birlikte bir video yaptık. Ee, anne çocuk tipleri. Ee, umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.
Kapanıyor. Anne ben dışarı çıkıyorum.
Dur kızım üstüne. Kızım. Git. Çabuk. Ne? Bu bacaklar ne?
Anne herkes giyiyor ama.
Herkes candan atlasa sen de mi atlayacaksın? Git.
Anne hayır o almaz.
Git.
Anne! Ya anne!
Tarih yiyeceğim benden.
Anne! Anne! Anne!
Hayret bir şey ya. Tut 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 gel.
Kızım gitmiyor musun aslanım?
Gidiyorum anne.
Bu hal ne senin?
Ya anne makyaj yaptım biraz gel.
Sen daha kaç yaşındasın?
Ya anne.
Kaç yaşındasın sen? Senin yaşın kaç?
on sekiz.
Başın kaç? on sekiz. Ben on sekizi kabul etmiyorum. Sen hala benim küçük kızımsın. Makyaj falan yapamazsın.
Nasıl anne ya? on sekiz yaşına geldim hala.
Ya makyaj senin neyine neyine? Yapamaz.
Güzelliğime.
Güzelsin zaten sen.
Değilim. Anne ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Kızım.
Anne anne ben çıkıyorum. Vallahi çıkıyorum ben.
Hayır, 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 hayır. Hayır, vallahi hayır. Şimdi bu
Kimse üşütmeyeceksin. Giy şunu bakayım.
Anne soğuk değil, hava saat. Hava kırk derece anne yapma lütfen.
Giy. Bu soğukta üşütemezsin. Öbür kolunu da sok.
Anne.
Şimdi üşütmesin diye bir hat daha. Onun üzerine de o da üşütmesin diye bir tane daha.
Anne ne yaptın ya?
Giy.
Anne hava kırk derece lütfen.
Giy. Sana yeni şeyler almamız lazım. Küçük gelir.
Anne ya ne yapıyorsun?
Kar yağar belki.
Anne kırk derecede kar mı ya? Kar... Anne ne yaptın ya?
Bakalım şöyle.
Anne ne yaptın?
Hoşça kal.
Ya aşkım ama sen çok tatlısın ya. Ya, aa, aa. Evet Merve, evet evet Merve. Ee, evet Merve, ödevimiz sayfa yüz doksan yedi idi. Ben de aa.
Kimle konuşuyorsun bakayım sen?
E, Merve ile.
Ben o Merve'leri biliyorum, o Merve'leri. İki saattir kapının önündeyim. İyişelim mi? Edelim mi? Ne, ne diyorsun? Bir baban duysa bunları var ya senin. Ağzıma bozdurtuyorsun benim de.
Anne Merve ile konuşuyordum, şaka yapıyorum.
Biliyorum ben o Merve'leri. Sus! Kalkma odanın dağınıklığı ne? Dön!
Tamam anne ya.
Seni doğurtacağıma taş doğuraydım.
Abartıyorsun.
Gerizekalı kızım. Nasıl? Tamam. Ee, olur. Ee, tatlım biraz sonra seni bir daha arayayım mı? Ne yapıyorsun anne?
Sarı bez.
Anne ne yapıyorsun?
Şşt, sarı bez.
Anne iyi misin?
Şşt, sarı bez.
Anne. Anne beni korkutuyorsun. Anne ne yapıyorsun ya? Manyak mısın anne? <coughs> Anne yapma. Annem. <coughs>
Bu adam ne aile çocuğu? Çorap giysin altı evi.
Anne ne yapıyorsun ya?
Odanın halini çabuk topla.
Videomuz bu kadar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, İfşa. Beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve beni bir sonraki videoda görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Olur. Akşam sinemaya gidebiliriz tatlım. Tamam. Anne ne yapıyorsun? Olur. Tamam. Akşam sinemaya gidebiliriz.
Tatlım ben seni sonra arayayım mı? Ne yapıyorsun anne? Anne ne yapıyorsun? Anne ne yapıyorsun? İyi misin? Bu odanın hali çocuk! Bu odanın hali çocuk! Bu odanın hali! Anne gözüme sıkma! Aa!
Çorap!
Ah.
Çorap! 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 Çorap!
Ah. Koy koy kamera arkası.
Abi fısfıs yok ki.
Vardır orada bir yerde.
Yok.
Nasıl yok ya? Alo. Nasılsın tatlı? Hı hı, ben de iyiyim. Olur. Ee, tamam. Hangi film? Ee, tatlım ben seni sonra arayayım mı? <laughs> Gerizekalı. Heh, alo. Ee, ne haber? Ha, sen de beni arayacaktın.